Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne kadar güzel bir şeyler yapıyoruz. Her zamanki gibi. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar 10 seviye yapmak istiyorum. Zıp zıp dynamite kalmak istiyorum. Love. En gördüğün CKC çal. Tabii ki çıkartarım bu operatör. Göremiyor olabilirsiniz. Ben sizi buraya göreyim. Bak. Bak. Acı. Bulduk. Şişko şişko. Orada pişko. Şişko şişko. Oradaki pişko. Şişko bin. Bin var arkadaşlar. Bin bin. Hemen yapıyoruz. Bize Crow geldi az önce. Herkes gördü. Arkadaşlar şimdi burayı bir dolduruyorum. Arkadaşlar başlatmayı unutmuşum. Daha yeni başlayan hesap da bu kadar iyi oynamaz ya. Koymuş. Ve Edgar. Lan lan lan. Ayağımı koydum. Tamam. Hemen kaç? Oo, bayağı kişi öldürmüş. En efsane vallahi efsane helal.